Hayırlı olsun mahalle. Ferhat'ı. Ferhat'ı. Sağ olun, sağ olun. Kolay gelsin. Merhabalar. Sağ olun, hoş bulduk. Merhaba muhtar, hayırlı olsun. Merhaba. Nasıl Abdurrahman?
Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Bismillah deyip kesiyoruz. Hayırlı olsun. Sonra. Kıymetli il başkanım, değerli muhtarlarımız, hanımefendiler, sevgili gençler, Fatih Mahallemize uzun süredir taziye olarak hizmet veren ama daha sonra özellikle rahmetli Ali abimizin de vasiyeti vardı. Gençler buradan istifade etmeye devam etsinler, bir eğitim yuvasına dönsün şeklindeki vasiyetini de yerine getirmek adına burayı gençlerimiz için bir etüt merkezine çevirdik. Altyapısını, malzemelerini, tüm ihtiyaçlarını belediyemiz tarafından ihtiyaçları giderildi. Bu şehrin gerçekten hiçbir kitapta yazılı olmayan milyonlarca sorunu var. Biz birlikte bu şehri yeniden inşa edip yeniden ayağa kaldıracağız. Burası bir eğitim kurumu. 6 Şubat'ta eğitim camiasından da çokça hem öğretmenlerimiz hem öğrencilerimizi kaybettik. Onlara da bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Çocuklarımızın yanında olacağız. Gençlerimizin yanında olacağız ve bu zorlu ekonomik koşullarda çocukları için, gençleri için zorda olan bütün ailelerimizi de eğitim anlamda destekleyeceğiz. Bu eğitim ve etüt merkezimizin gençlerimize, mahallemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Etüt merkezi olarak gençlerimize armağan eden Yılmaz ailesine de Adıyaman Belediye Başkanı olarak bir kez daha teşekkür ediyorum. Bugünün anısı olsun, hatırası olsun.
Allah razı olsun.
Tamam, sağ ol. Biz teşekkür ediyoruz. Hadi Allah'a ısmarladık. Hadi hayırlı olsun. Sağ olun. Görüşürüz. Hadi.